Arkadaşlar şimdi yemeğe gidiyoruz. Bugün sınavlarım var. Sınavlardan sonra da spora geçeceğiz.
Arkadaşlar herkese merhabalar öncelikle. Şu an videonun son kısmından geliyorum ve yaklaşık beş yüz abone gibi bir hedefimiz var. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala da abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca videonun son kısımlarında yaklaşık üç dakikalık çok gelen yorumlar hakkında kısa bir şekilde konuştum. İsterseniz o kısmı da izleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. Öncelikle tabii ki de supplementimizi alarak başlayalım diyecektim ama protein tozu da almadım, fark ettim. O yüzden ilk önce bir protein tozumuzu alalım bence. Video gelmemesinin ilk sebebi e, bir tane antrenman kaçırdım. E, push day kaçtı. E, push day kaçtığından dolayı da pull day yapmak istemedim. Düzensiz olacaktı çünkü. Onun yerine haftaya sarkıtmak istedim antrenmanlarımı. Yani bu haftanın bugününe sarkmasını istedim. Bugün pazartesi bu arada. Siz büyük ihtimal videoyu izlerken salı günü olacaktır. Şimdi belki soran olur, hemen söyleyeyim. Niye işte iki antrenman boş geçsin diyeceksiniz. Arkadaşlar e, Kıbrıs'ta birkaç işim vardı, işte K Y K kredisi vesaire, bunları almak için kartımı almaya gittim. Kart falan çıkarttım. Onlarla uğraştım. E, gidince spor da yattı böylelikle. Spor yatınca da ben de işte ertesi günkü pull day yapmak istemedim. Hani ilk push day yattığı için ertesi gün olan pull day'i yapmak istemedim ki düzensiz olmasın. Onun yerine öteki hafta yeniden devam ederiz dedim. Zaten bugün bence oldukça güzel bir antrenman çıkardık. Video biraz aceleye geldi çünkü aynı zamanda sınavım vardı. Bugün sağlamından bir sınava girdim. Hafif bir patlamış olabiliriz ama bilmiyorum, bakacağız. Saçlarım da çok uzamıştı, onunla kestirdim. Şöyle bir bak, şö- şöyle bir göstereyim saçlarımı. Yani bu arada saçlarım da iki haftaya falan, hatta bir haftaya çok daha iyi olur. Hani yeni kestirdim bir de, o yüzden böyle diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada antrenmanı anlatmaya vesaire geçmeden önce kısacası hani çok gelen yorumlardan bir, e, hafif bir göz önünde bulundurarak konuşayım diyorum. Genelde şey yorumları geliyor. İşte abi yok kardeşim falan işte. Birazcık daha flex olması lazım işte videoların. Daha izlenebilir olması lazım. Daha güzel part part videolar yapman lazım gibi şeyler söyleniyor. Ben bu arada kesinlikle katılıyorum dediklerinize, fakat Benim şu anki kanalımın hani kitlesi büyük olmadığı için, ya çok büyük olmadığı için diyecektim, onu da demiyorum. Büyük olmadığı için veya hani orta seviye bir kanalla kıyaslanabilecek düzeyde bile olmadığımız için hani ciddi olarak yapamıyorum bu işi. Çok iyi bir salonda da değilim. Hani ben hareketi yapmadan önce gireyim konuşayım. Sonra işte kamerayı sabitleyeyim. Mesela tripoda kamerayı sabitleyeyim. Öyle göstereyim hareketi isterim fakat zaten öyle bir salon da yok ortada. Öyle bir durumum da yok ortada. Aynı şekilde öyle bir, e, kanala da sahip değiliz şimdilik. Ama ilerleyen zamanlarda hani daha iyi durumlara gelir. Kanal şu an üç yüz elli aboneye falan ulaştı neredeyse. Gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten beş yüz abone hedefimiz vardı. En son iki yüz elli idik, üç yüz elliye çıktık. Bu bence gerçekten muazzam bir şey. Ama beş yüzden sonra işte bin, binden sonra sallıyorum iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Ben bu arada hani gerçekten buraya videolar atıp emek gösteriyorum. O yüzden kanalın büyümesini gerçekten takip ediyorum, ilgileniyorum bununla. Ama dediğim gibi şu şartlarda onu yapabilecek bence durumumuz yok. O yüzden hani video başında yaklaşık bir iki dakika tabii arada konuşabiliyorum. Ne yapacağım, ne diyeceğimi söylüyorum. Ya da işte gün içinde hafif gösterilebilecek güzel estetik yerleri yakalayıp gösteriyorum. Sonra sporu koyuyorum zaten. Sporda bir sekiz dakika falan oluyor ortalama. on dakika oluyor video. En sonda da bir genel konuşma yapıyorum ki hani çoğu spor kanallarında vardır bu. Ya Ege Fitness'tır vesairedir, işte Gökalaf'tır. Ya bu tarz şeyler dönüyor onlarda da. Onlar izleniyor. Tabii ben büyük bir kanal olmadığım için aynı zamanda ya da çok bilgili biri olmadığım için bu konularda sporu üç dört aydır yaptığım için benimki birazcık saçma duruyor. En sonda konuşulan konular yani şu an olduğu gibi. İlk önce, e, böyle ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama ilerleyen zamanlarda hem kanal da daha iyi yerlere gelirse ben de tabii ki iyi yerlere gelen kanalı daha iyi yerlere taşımak için daha iyi yatırımlar yapacağım. Daha iyi bir salona gideceğim. Hani işte daha iyi bir kameraya geçeceğim. Mikrofon kullanacağım belki ilerleyen zamanlarda. Tripod alacağım vesaire vesaire vesaire. Ama şimdilik öyle bir durumumuz yok. Bunu da çok kısa bahsetmek istedim. Yani sonuçta bayağı geliyordu bu yorumlar. Ki gerçekten de haklısınız. Fakat siz de büyük ihtimal demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden birazcık böyle devam etmek zorundayız. O zaman arkadaşlar zaten çok konuştum. İsterseniz hemen antrenmanı özetleyeyim.
Arkadaşlar, bugün güzel bir push day yaptık. Haftanın ilk gününe güzel odaklandık diyebiliriz. Fakat e, bench'te birazcık zorlandım. Incline bench press'te. Zaten omzumda hafif bir ağrı vardı. O yüzden çok zorlamadım. altmış kiloda bıraktım. Yani yetmişe de çıkıyorduk normalde. Önceki videolarda da görebilirsiniz. Fakat bu sefer altmışta bıraktım. Hani altmış ile iki set attım. Normalde yetmişe çıkıp bir set daha atarken altmış ile iki set atmayı tercih ettim. Bunu kısaca söylemek istedim. O zaman ben direkt size zaten hareketleri sıra sıra anlatayım. Kaç set yaptığımızı, kaç tekrar yaptığımızı özetleyeyim. İlk hareketimiz Incline Bench Press. Ben bunu galiba beş set falan yapıyorum. Şu şekilde yapıyorum. otuz kiloyla on altı tekrar, kırk kiloyla on iki tekrar, elli kiloyla on tekrar, altmış kiloyla sekiz tekrar, sonra yetmiş kiloyla dört beş tekrar oluyordu. Fakat bugün dediğim gibi yetmiş yapmak yerine altmışla bir daha bir altı tekrara falan çıkmaya çalıştım. Yani neden böyle yaptığımı da daha demin söyledim zaten. O yüzden ekstra daha fazla konuşup videoyu uzatmayayım. Hemen devamındaysa da pec deck fly'a geçiyoruz. İkisi de göğüs hareketi zaten. Pec deck fly'daysa bugün niyeyse göğüs pump'ını dehşet fazla hissettim. Hem incline bench press'te hem de pec deck fly'da. Pec deck fly ise da bir set ısınma artı iki set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. Isınma setini zaten gördüğünüz gibi yani tekrarları falan kafanıza göre düşük bir ağırlık seçip iyice hani kaslarınızı gerin. O pump'ı hafif bir doldurun içeriye. Aynı şekilde sakatlığı önlemek amaçlı yapıyorum ben bu ilk seti. Çünkü ikinci ve üçüncü set bayağı yüksek ağırlık giriyorum. Sallıyorum işte seksene takıyorum. seksenle de sonra zaten sekiz tekrarı basa basa en sonunda kapatıp bekletiyorum ve yavaş yavaş açıyorum. Şu şekilde düşünebilirsiniz. İlk seti tekrarları yüksek, ağırlığı düşük yapıyoruz. İkinci ve üçüncü seti ise ağırlığı yüksek ve tekrarı sekiz olarak ayarlıyoruz. Göğüs hareketlerimiz bu kadardı. Sıra geldi omuz hareketlerine. Omuz hareketlerimizin ilk hareketi ön omuz aktivasyonu için olabilecek hareketler. Shoulder press, Smith machine, overhead press veya benim yaptığım hareketi uygulayabilirsiniz. Bunun da ilk seti ısınma, ikinci ve üçüncü seti ise de yüksek ağırlık olarak gerçekleştiriyoruz. İlk setini zaten gördüğünüz gibi yine hiçbir farkı yok. Hem kası birazcık ısındırıyoruz hem de hafif bir pump yakalamaya çalışıyoruz. İkinci seti de izlemişsinizdir. İkinci sette de yüksek ağırlığı alıp sekiz tekrarı zorluyoruz. İkinci omuz hareketimiz ise tabii ki de şaşırtmayacak bir şekilde lateral raise. Güzel bir şekilde yana açış yapıyoruz. İlk setimiz ise tabii ki yeniden ve yeniden ısınma. İkinci ve üçüncü setimiz ise yüksek ağırlık olarak gerçekleşiyor. Zaten ağırlıkları da görüyorsunuz, tekrarları da görüyorsunuz.
İlk setin tekrarını sanırım on iki on altı tekrardı. Sonra tek kolla dört. Sonra diğer tek kolla da dört attım. Yani o tarz bir şey yaptım. Sonrasında ise de zaten yüksek ağırlıklar sekiz tekrar. Bu arada hani bazı hareketleri alternatif olarak değiştirebilirsiniz. Mesela lateral raise yapmak yerine hani cable'da yapabilirsiniz aynı hareketi. Cable lateral raise yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış hani böyle alternatif hareketler. Göğsü bitirdik, omzusu bitirdik. O zaman bir de hemen arka kol için kısaca bir konuşayım. Arka kolun ilk hareketi triceps push down. Bence oldukça güzel bir hareket. Hani bunu, bunu direkt iki set yapıyorum. Direkt yüksek ağırlıkla başlıyorum. Kesinlikle bir pump yakalarsınız. İlk setten bile hissedersiniz. Bunun tekrarında sekiz on tekrar olarak yapabilirsiniz. Arka kol için hemen diğer hareketimiz ise Skull Crushers. Onu da direkt yüksek ağırlık olarak giriyorum ve sekiz on tekrar yapıp bitiriyorum. Bu iki hareketi yaptıktan sonra arka kolunuzun pumplanmama ihtimali neredeyse yok diyebilirim. Yani benim arka kol egzersizlerim bence yeterli oluyor. Çünkü hani arka kol pozu da vereyim isterseniz. Yani arkadaşlar omuzu ve arka kolu zaten görüyorsunuz. Hani şöyle diyeyim size. Biceps için ve arka kol için özel bir gün oluşturmanıza gerek yok bence. Hani ekstra çaba sarf etmenize gerek yok. Tabii genetik faktörü biraz etkili olabilir ama yüzde elli altmış benim uyguladığım gibi uygularsa bu hareketleri, setleri her şekilde kas büyümesi, hipertrofisi ve işte kas kazanımı bence gayet yeterli olacaktır. Tabii şey demiyorum size iki hafta sonra hemen bir anda arka kolunuz tık diye atar demiyorum ama yani belki iki ay, üç ay sonra zaten gözle görülür bir fark oluşacaktır. Bu arada en sonunda genel bir esneme olsun diye dips yapıyorum. Hem göğüs hem arka kol hem de omuz için çok güzel bir hareket. En son iki sette dips atabilirsiniz. sekiz tekrardan zaten çok sağlam bir form yapıyorum. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar antrenman bu kadardı. İsterseniz hemen çok hızlı bir şekilde yediklerimden de bahsedeyim. Çünkü bu videoda çok konuştum ve aşırı uzun oldu son kısım. O yüzden yeniden aynı tarz yorumlar gelebilir. Bundan dolayı da çok uzatmak istemiyorum. Yediklerim hakkında konuşmak gerekirse sabah dört yumurta yedim. İşte yanındakileri zaten görüyorsunuz. Protein bazlı kısımları sayıyorum ben. Sabah dört yumurta yedim. Yani yaklaşık yirmi beş gram protein vesaire ediyor. Akşam da iki tane tavuk dürüm yedim. Tanesinde seksen gram tavuk olsa yüz altmış gram. yüz altmış gramda da ne kadar var diye düşünürsek büyük ihtimal onda da bir yirmi beş grama yakın vardır diye ümit ediyorum. elli etti. Zaten bir de protein tozu alıyorum. otuz da oradan geliyor. Toplam zaten seksen oldu. Çok kasarak protein almanıza gerek yok. Çünkü vücudunuzdaki yağ ve kas kütlesini çıkarttığınızda geriye kalan kas kütlenizde, yani sallıyorum ben yağ ve kemiklerimin kilosunu çıkarttım altmış beşten. Geriye otuz kilo kas kaldıysa, ki belki fazla bile söyledim. otuz kilo kas kaldıysa otuzun mesela Kilo başına iki gram alsanız bile altmış ediyor. Hani öyle düşünün, ben seksen aldım. Bu arada kilo başına iki gram almak da çok yüksektir. Hani siz bir nokta sekiz, bir nokta altı falan alsanız da gene aynı şekilde kas gelişimi gerçekleşir. Sporu anlattım, yediklerimi anlattım. Aynı şekilde çok gelen yorumlar hakkında kısaca bir özet geçtim. O zaman sıra geldi tabii ki de konsepte uygun hareketlerimizi yapmaya. Tabii ki de videolarımız durmadan devam edecek ve o zaman hareketlerimize de kısaca bir başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu hareketlerle genetiğinizi değiştiremezsiniz. Fakat hani gözümün altındaki ödem vesaire, göz çevremizdeki kasları kullandığımız için benim mesela hani şu gözümün şurasında olan ödem falan gene bir nevi gitmiş oluyor bu hareketleri yapınca. Yaklaşık iki haftadır falan yapıyorum zaten gördüğünüz gibi. Hani arada off day'ler oluyor, siz onları görmüyorsunuz. Fakat ben off day'lerde de yapmaya devam ediyorum. Ama serimizde sanırım daha bir on gün bile olmadı diye hatırlıyorum. Yani yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Önerir miyim? Bir beş dakikanızı falan alıyor zaten. Bence yapabilirsiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz çünkü. Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.